İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda fındık ocağı neden kurur? Bununla ilgili çekmiş olduğum birinci videomuz fındık mayıs böceği larvası, diğer adıyla manas veya kadı lokmasıydı. Ve o videoda söylediğim gibi ikinci yayınlayacağım video, bu da fındık dal kıran videosu. Arkadaşlar o videoda dediğim gibi fındık dal kıran böceği mayıs böceği gibi değil. Mayıs böceği direkt kökten yediği için ocağı dalı veya dalı direkt kurutuyor. Bunda yaprak sararması gibi yavaş yavaş bir süreç değil de hızlı gelişen bir süreç var. Fındık dal kıran böceğinde ise fındık dal kıran böceği Mart ayında ortalama dala girmeye başlıyor. Bunun işleme süreci nasıl oluyor derseniz arkadaşlar, böcek bunların erkekleri dişilere göre %50 oranında daha küçüktür. Bu böceklerin dişileri daha iridir. Bu böcekler dala girdiğinde arkadaşlar bildiğiniz posta çuvalı veya fındık çuvalı diktiyseniz aynı sistemde işliyor. Fındığın dalına giriyor. Girdikten sonra yukarı aşağı zikzak yapıyor. Deliği açtıktan sonra bir tık ileri geçiyor. Aynı şekilde yukarı aşağı, bu şekilde fındığınızın dalını kurutmaya başlıyor. Fındığınızın dalının kurumaya başladığını siz ilk etapta sadece yaprağım sarardı, soldu, yaprağın şekli değişiyor diye düşünüyorsunuz. Bir süre sonra bakıyorsunuz ki fındığınızın yaprağı iyice sararıyor ve fındığınızın döküldüğünü, dalınızın kuruduğunu fark ediyorsunuz. Bu böceğin kurtulmayı sadece ilaçlama olarak tavsiye edenler de var. Ama bana sorarsanız tek başına ilaçlama hiçbir şekilde fayda edeceğini düşünmüyorum. Bu böcekle mücadele etmenin ilaçlı yolu da olabilir. İkinci etken kültürel veya mekanik elle mücadele, bu da olabilir. Bunların yanında ziraatçilerin tavsiye ettiği üçüncü teknik biyoteknik mücadele. Üçünü bir arada yapmak lazım. İlk etapta şu sıralar tavsiyemiz fındık dal kıran böceğinin tuzakları var. Alkol artı kırmızı renk yapışkanlarla birlikte. Bunu kurarsanız bir nebze olsun bunların yakalanmasını sağlamış olursunuz. Bahçenizde kuruyan dallar varsa bunları hemen kesip bahçenizin içinden çıkartmanız ve yakmanız gerekmekte. Ve Ağustos ayından sonra fındığı topladıktan sonra dal keserken mutlaka ilk etapta direkt hepsi kurumayacağı için bazı dal kıranlar bir tane iki tane bulaşmıştır. O yavaş yavaş çalıştığı için yaprağın da tam dökülme dönemine denk gelir. Fark edemezsiniz. Fındık dalı keserken mutlaka bunlara dikkat edip gördüğünüz gibi çok ince delikler açıyor. Dal keserken sadece kafanızı kaldırıp dalın tepesine değil, keserken köküne de dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ocağının dalları deliyor ve kesiyor. Bir sonraki dalda göreceksiniz zaten. Fındığın dalını kestiğim yerin tabanında içindeki oyukları göreceksiniz. Zaten bu fındığınızın direkt kuruma sebebi. Gördüğünüz gibi sadece bunu tabanda aramayın. Bazı dallarda orta göbekte de delikler oluşuyor. Peki bu böcekler neden bahçemize musallat olur diye soru soracak olursanız, bu böcekler bakımsız bahçeyi çok sever. Bahçenizi ne zaman bakımsız bırakırsanız başınıza tüneyeceğini hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Örneğin bu sene Terme, Karadeniz bölgesinde don afeti oldu. Birçok örneğin Ambartepe, Şenbolluk civarı Tarsim raporlarında %85 ile %95 fındık olmadı. Bizim köyümüzde de buna benzer yanıklar oldu ama yıllar önce bir yanığımız olmuştu. 7 ton yaptığımız fındık bahçesinden 200 kilo fındık almıştık. Köyümüzde birçok kişi fındık bahçesine girmemişti, bakımsız bırakmıştı. İkinci sene ve bundan sonraki 3-4 sene boyunca bunun ceremesini çektiler. Don oldu, bahçeme girmeyeceğim, bu sene bakım yapmayayım gibi bir hataya düşmeyin. Hiçbir şey olmazsa fındık dal kıran böceği ise musallat olur. Bakımsız bahçeyi çok sever. İkincisi sulak araziyi çok sever. Bahçeniz fındık arazisine müsait ise, çok sulak bir arazi ise başınıza musallat olacaktır bu böcek. Bundan kurtulmanın yolu dal keserken köküne bakıp bu dalların delinmiş olanları kesip imha etmek, yakmak, yok etmek. İkincisi fındık dal kıran böcekleri, yapışkanları, tuzakları kurmak ve biyoteknik mücadeleyle, ilaçlamayla bunlarla bir nebze olsun başımızdan bunları yok etmiş oluruz. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.